Hasan Ferd'in yeni bölüm yüz yetmiş ikinci bölüm. Peki bu yüz yetmiş birinci bölüm sonlandı.
Başındaki
yüz yetmiş ikinci bölüm.
ne güzel
Bağlamışsın. Oy oy sevdim. Oy oy.
gözlerin
Yerinde
dur sevdum ağlamışsın, sevdum ağlamışsın.
sevdim ağlamışsın.
Oy oy sevdum oy oy. Gözlerin
Gözlerinde
dur nazlı yar ağlamışsın, nazlı yar
ağlamış.
oy oy sevdum.
Söyle artık.
Oy oy. Oldu neler, kalmaz oldu neler. Oy oy sevdum. Açın bakın kalbimi neler saklıdır neler, neler saklıdır neler. Oy oy sevdum. Açın bakın kalbimi neler saklıdır
Neler, neler saklıdır neler. Oy oy sevdim, oy oy.
Açın bakın
Neler saklıdır neler. Oy oy sevdim, oy oy. Hmm. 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 Nasıllar mezarımı? Oy oy sevdim, oy oy oy.
bize bu sevda
Selamet. Şimdiden daha söylemek istiyorum. yüz yetmiş ikinci bölüm sonlandı Hasan Ferdi. yüz yetmiş ikinci bölüm sonlandı. Şimdiden daha demek istiyorum. Ah demeduk yanmaya, yemin ettuk yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kağır yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, kaderi sor yarim. Gözleri kağır yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Hmm, tut, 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 Gözleri kavur yarim, hasreti alır. Ellerime durup da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selam ettik belaya da, ah demedik yanmaya. Yemin ettik yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, kaderi savur yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Bana emanetsin, kaderi savur yarim, gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Evet. Elime tutarım da gökyüzüne. Versen yaşayamam kadın. Gam senin çukurunda uyurum kadın. Sen gidersen yaşayamam.
Var mı
Benim gibi
şu
dünyada
Çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı
Benim gibi gece gündüz gözyaşını diken var mı benim gibi?
Gece
Talihim yok, bahtım kara, öyle hayat batsın yere, sine desin vura vura, ölen var mı benim gibi yok.
Gitmez ki başımdan
Ata bu derdi
ben kime satam? Gitmez
ki başımda
ata
ben burada
kime satam?
Saçlarımı
Tutan
tutan
yolan var mı
benim gibi? Saçlarımı tutan tutan
yolan var mı
benim gibi?
Yok.
Tarihim yok, bahtım
kara, böyle hayat
batsın yere, sine desin
vura
vura
ölen var mı benim
gibi yok. Uykum gelmeye başladı.
Talihim
Yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere, sine desin vura vura, ölen
Benim gibi yok.
Ay uykum geldi. Ay. Ay. Ay şurada biraz kestireyim. Oh. İçin ağlıyorum, yemiyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Hatıra gözlerimde yapan dalıp gidiyorum. Acımasız dertlerimde. Hasan Ferdi'nin yüz yetmiş ikinci bölüm sonlandı diyeceğim şimdi. Çünkü biraz sonra bitireceğim YouTube'u. YouTube'u diyorum. Videoyu bitireceğim. Videoyu biraz sonra. Ben de tabii şimdilik böyle çekeceğim. Böyle idare edin. Çünkü şimdi Netflix'te Twitter Life'e bakacağım.
Just text message today. Stop right there. Is this some kind of...
Ha, tabii şuna bakacağım.
He wasn't moving, and he was not breathing because he was dead. Is dead. Not was, is. So unless you're saying Ian's a zombie, someone moved the body. It's probably
One week after his arrest, Reynolds pled not guilty to the charge.
Oy. Oy.
She was living in a perpetual state of hyperreality.
Oha.
The adrenaline rush that accompanies her feelings of empowerment and her high level of intelligence fueled Mona's ability to be seemingly all-knowing and omnipresent. Will she always be like this? With therapy and the right medications,
Tamam, şimdi Hasan Ferdi'nin yüz yetmiş ikinci bölümü sonlandı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.